Evet arkadaşlar.
Korktun değil mi?
Bugün sizlerle birlikte My, e, Minecraft oynayalım.
Korktun mu? Ne?
Hmm, yoksa ne yapalım lan bugün size?
Hayır, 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 hayır.
O zaman Extreme Driving oynayalım. Evet arkadaşlar, bugün Extreme Driving oynuyoruz. Car Driving. Oha.
Aga, e, ben ejder, ejderhasını öldürürken öldüm bile.
Nasıl oldu lan?
Aga anlamadım.
Arkadaşlar evet. Şu anda Extreme Car Driving oynuyoruz. Bugün bir de otele gideceğim. Saat gece üçte e, video çekeceğim onu. O ne kadar saat kaça falan yüklenir onu bilmem ama saat gece üçte yükleyeceğim bugün video.
Hmm.
O videoyu da sakın gece uyumazsanız kaçırmayın. Sen klandan ne zaman geldin hani?
Vazgeçtim.
Neden?
Hmm, niye oldu söyleyeyim mi? Biraz kısa oldu.
Nedenmiş?
Ender Dragon geberip gitti, gitti.
Oha! <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Ne oldu bir şey.
Çok kişi oynayalım mı acaba? Düşüneyim de.
Ne?
Çok kişiyle oynayalım mı acaba? Ender Dragon geberip gitti.
Benim şimdi görevim ne abi?
Şimdiki görevim yumurtayı almak. Ver de alayım. Hadi
Hayır, hayır. Hayır, ben alacağım yumurta. Bu kadar yumurtayı almanın yolunu biliyorum.
Biliyor musun? Biliyorum. Neyse.
Kimsenin umurunda olmayan o. Değil mi abi? Kimsenin umurunda olmayan yerler. Arkadaşlar videolar her zaman oyunların sonundaki e, e, bitiş ekranını kimsenin umursamaz. Bak.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, ekran kaydedicisi daha dün yükledim arkadaşım dedi. Ondan gururluyum kendim.
Ben sen yükledim yani.
Olsun yine de. Ben biliyordum eskiden de ondan yani kendim yapayım dedim. Arkadaşlar arabamın yamukluğuna bakar mısınız? Böyle bir araba görmediniz değil mi hayatınızda? Bir varmış bir yokmuş. Bir osuruk dede bir gün gelip kapıya çalmış. Aslında Noel dedeymiş ve e, çocuğa otuz bir çekerek kaçmış. Hiç.
Oo, kırk altı, elli altı oldu.
Lan ben niye drift atamıyorum?
Yumurta kendini oraya spamladı.
Oha, Bugatti gibi gözüküyor artık Lamborghini.
O şey mi?
Oha baksana. <laughs> Nasıl drift atıyorum bak. Emir bak.
Gördük o kadar da bilgisiz yani. Şöyle değil mi Ali alınması?
Evet.
İnanılmaz güzel bir ürün keşfettim.
Bom bom bombas.
Size onu hemen göstermek istiyorum.
Çocuk.
Bom bombastik
MAC'in yeni Gloss etkili dudak kalemleri.
Ben oyunu kaç kere bitirdim, çocuk oyunu bir kere bitirdi.
Farkında mısınız bilmiyorum ama bu sektörde bir ilk. Favori rengimi hemen deneyelim.
Bana deri lazım değil.
Bakın şöyle asansörlü.
Ali'nin haram derisi olmasa. Ne aldım? Hepsini mi aldım?
MAC Lip Glazer yumuşak ve parlak bitişli bir
Hepsini almışsın ya, bir daha bak.
Hı.
dudak kalemi.
Ejderha yumurtasını alacağım.
Şöyle dağıtarak da uygulayabilirsiniz.
Arkadaşlar bir reklam çıktı, ondan bir bekleyin.
Reklamları sevmeyenler.
Ben
Ben. Arkadaşlar. Reklamlar e, nerede şu?
reklamların ben.
Hiç. En şehri po e, portalı nerede oluyor? Hem o biraz uzakta mı oluyor en işte?
Yok. Ya arkadaşlar siz böyle drift adama şaka şaka.
En şehrine nereden gidiyorum?
Oğlum bu nasıl bir drift ya arkadaşlar?
Endermanlar. Endermanlar bana söylesenize e, en şehrine nereden gidiyor?
Emir. Hani biz basketbola gidiyoruz ya.
Hı?
Eymen bugün video atmış, bizim basketboldaki Eymen.
Neredesin?
Bir tane video atmış. Bak adına baktım da unuttum. Oha.
Özür dilerim. Enderman tarafından.
Arkadaşlar bu ne ya? Şimdi bakın. Arkadaşlar bakın.
Endermanlar tarafından katledilenler.
Bom bom bombastik. Arkadaşlar video beş dakika oldu. Uzun yüklenmemesi için bir dakika daha tutarım, bırakırım videoyu. Hatta tam yirmi dakika olsun, hadi öyle anlaşalım sizle. Sonra yirmi
Ali yirmi dakikalık videolar yüklenmiyor.
yüklenmiyor biliyorum. Hayır iki dakika. Hadi bakalım otuz, otuz bir saniye oldu. Hadi kapatalım. Kapatıyorum arkadaşlar, hadi güle güle. Lan kapatamadım. Dur bir dakika. Hadi bay bay. Durdurmuş. Videoyu durdurmuşum.